Kampı da böyle bir yere attık işte. Şöyle. Az önce çektiğimiz video şuradaki dağdaydık. Sonra buradaki dağa geçtik. Böyle şu üç dağda gezdik böyle sırayla. Hepsine çıktık böyle. Çok güzeldi. Çok güzel manzaralar vardı. <clears throat> Evet. Bu gece burada konaklıyoruz. Uzman çavuş Mehmet Akınay. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Kamp sohbetlerinde birinci günümüz. Şimdi sizden gelen soruları tek tek yanıtlayalım.
Önce yemek yiyek mi?
Önce yemek mi yiyelim?
Vallahi yemek yiyek sonra sohbet edelim.
O zaman O zaman önce yemek yiyoruz.
Aç ay oynamıyor. Sonra sohbete başlayacağız.
Sonra sohbete devam ediyoruz hadi. Biz bir yemeği gömelim. Hadi eyvallah.
Mehmet Akınay'ın konuk olduğu, Taylan Özgür Ağgez'in sunduğu Kamptan Sohbetler başlıyor.
Evet. <laughs> Mehmet Akınay. Genelde bize en çok gelen sorulardan biri konaklamayı nasıl yapacağız? Biz konaklamayı nasıl yaptık?
Kanka direkt Türkiye'den ayarladılar bize. Eğitim İrlanda ayarladı bize direkt gelirken. Biz geldiğimizde her şey hazır zaten.
Evet. Sonrasında peki aynı aileyle mi kalmaya devam ettin yoksa başka bir konaklama mı buldun? Bunu açıkla istersen.
Kanka benim aile iyiydi ya. Yani direkt ailede kaldım. Hala aynı yerdeyim. Arkadaş gibiyiz zaten. Ev bizim yani.
Aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Buraya geldiğinizde şirketle anlaşıp geliyorsunuz. Size onlar konaklama buluyorlar eğer isterseniz. İstemezseniz tabii ki de kendiniz gelip buralarda ya da internet üzerinden arayıp bulabilirsiniz. Ama biz şirketin bize ayarladığı konaklamayla geldik buraya. Daha sonra bizim konuşmamız şey yönündeydi. Şirketi aradan çıkartalım. Hani bize bir fiyat ver, şirket olmadan bize bir fiyat ver dedik. Biz o şekilde kalmaya devam ettik. Aile de çok iyiydi gerçekten. Şimdi 4 kişi kalıyoruz biz. Memo ile ben, İrlandalı iki arkadaş var. Onlarla kalıyoruz. Gayet memnunuz. İşte herkes bekar bekar ev, öyle söyleyeyim yani. Ha, bu videoyu gönül isterdi ki evde <laughs> çekelim de biz bu videoyu evde çekseydik büyük ihtimalle Annem beni gebertirdi yani. Sen nasıl böyle bir evde kalıyorsun falan filan. O yüzden kadın kalp krizi geçirmesin diye <laughs> kampta çekiyoruz bunu.
Ya zaten ucuza gelmek isteyen direkt Booking'ten kendine ücretsiz rezervasyon yapıp da gelebilir yani. Konsolosluk evin şeyini istediğinde, dokümanını istediğinde Booking'ten ücretsiz şeyler yapılabiliyor. Rezervasyonlar. Onlarla gelebilirsiniz. Çok daha uyguna gelmiş olursunuz.
Evet, şimdi diğer konu iş nasıl bulunur, iş nasıl buluruz? Bunun garantisi var mı yok mu? Geldikten ne kadar süre sonra iş buldunuz veya iş bulabiliriz?
Hangi gidiyorsun işte iş yerine şey diyorsun, ezberçi mi diyorsun? <laughs> Direkt <laughs> onlar şey diyor, Konatanım diyor onlar da. <laughs> Herkes biliyor yani burada Kürtçe.
Aynen, burada herkes Kürtçe biliyor arkadaşlar. İrlandaca, İngilizce falan yalan yani. Kürtçe öğrenip öyle gelin buraya.
<laughs> Kanka gidiyorsun işte CV dağıtıyorsun sadece, böyle gidip ağızla olmuyor. Yani gelenler genelde İngilizcesi de iyi olmuyor. CV götürüyorum. Ben 50-60 tane CV çıkartmıştım. Bir haftada 50-60 tane CV dağıttım. Üstüne gittim 50 tane daha çıkardım. Dağıttım. Aradılar. Başladım yani.
Shake Dog'dan aramışlardı değil mi?
Aynen.
Aynen, 50-60 tane CV de attık her yere. Shake Dog'dan aradılar ama biz işi nasıl bulduk? Ne zaman bulduk? Biz işi geldikten Memo geldikten 2 ay sonra mı bulmuştun sen?
Aynen.
2 ay sonra Memo buldu. Memo'dan bir ay sonra da Memo beni işe soktu. Memo'nun sayesinde girdik yani biz işe. Kimisi var bir haftada buluyor, kimisi var yani 4 ayda buluyor. Ama genel itibariyle baktığımız zaman böyle 3-4 ay yani bu süre zarfında bulunabiliyor. Tabii ki sizin İngilizcenize ve tecrübelerinize bağlı bunlar. Memo Antalya'daydı. Birçok tecrübesi vardı.
<laughs>
Burada hanımefendi burayla konuşuyor. Burayla kürtaj yapıyor. Memo'nun bir sürü tecrübesi vardı Antalya'daki otellerden, işte garsonluk vesaire. Evinde kaldığımız kadına da Memo sürekli işte baskı yapıyordu. İş var mı, iş bulabilir miyiz falan diye. Sen anlat istersen, kadın nasıl, neler yaptırıyordu sana?
Kanka kadın bana ne yaptırıyordu? Benim İngilizcem yoktu. Önüme tabağı, çatalı, her şeyi koyuyordu. Bütün takımı. Hepsinin ismini tek tek bana saydırıyordu, öğretiyordu. Masa olsun, sandalye olsun. Biri geldiğinde nasıl bir şey isterseniz diyeceğimi falan söyledi. Biliyordum zaten onları da ufaktan. Ama yine de söylüyordu. Örneğin do you want something diyordum ben. <laughs> O dedi do you want demesen daha iyi dedi yani şey de dedi. Would you like de dedi mesela yani örnek sadece. Ondan sonra işte bulduk. Kendisi bana yardımcı oldu zaten. Kendi geldi patronla konuştu. İş yeri zaten evimin hemen yanındaydı.
Başladık öyle. İlk eleman da benim zaten iş yerinde.
Peki şimdi ne olarak başladın? Şu an neredesin? Çalıştığın iş yerinde.
Kanki ne olarak başladık? Yani temizlik yapıyorduk mutfakta. Mutfaktaki her işi yapıyorduk yani kitchen porter. Yani bulaşıkçılıktı diyebiliriz ama sonra işte zaman ilerledikçe 6-7 ay sonra falan müdür olduk.
Aynen. Memo müdür oldu. Başladıktan 6-7 ay sonra işte müdür oldu. Şöyle gerçekten biz buradaki yani Türkler olarak hani genel itibariyle konuşuyorum. Gerçekten çok sıkı çalışıyoruz ve çok pratik zekayız biz. Bunu söyleyeyim size. Gerçekten böyle çok pratik zekalı insanlarız. Yani en basit örneği <clears throat> içeriye normalde işte patates geliyor. Mesela patates kızartmaları var. Onu işte bir ufak bir arabayla getiriyorlar. Sonra büyük bir buzluk var. Onun içine atıyorlar işte. Çocuk arabayla içeri kadar geldi. Oradan sonra eliyle taşımaya başladı. Ben dedim ki arabayı getirsene dedim buraya dedim. Buradan direkt dolabın içine atarız dedi. Aa dedi, doğru diyorsun dedi. Bak dedi öyle yapalım falan. Ya en basit örneği mesela. Hani bunu sadece bizi övmek için falan demiyorum. Genel itibariyle bahsediyorum. Genelde böyle yani pratik zekalıyız. Bu yüzden çok tutuluyoruz. Bir de gerçekten Türkiye'den kaynaklı işte yokluktan geldiğimiz için gerçekten çok sıkı çalışıyoruz hani öyle.
Kanki sen bir de baskı yapıyordum ben sürekli. Şey diyordum. Her zaman maaşımı arttırın, maaşımı arttırın. Maaşın artarsa şeyin artar diyorlardı. Sorumluluğun artar. Sorumluluk da artsın dedim. Sıkıntı yok dedim. Ya İngilizcem çok iyi değildi ben müdür olduğumda.
Aynen sıfır İngilizce ile biz ikimiz de buraya geldik. Hani ben de tek tük yine bir İngilizce vardı. Ben hazırlık falan vardı benim okulda, üniversitede. Hazırlığı bırakmıştım ben. Daha sonra da böyle bir iki aylığına şeye gitmiştim. Amerikan kültüre falan gittim böyle. Onun haricinde çok fazla yabancı dizi falan izliyordum. Ya işte böyle şöyle söyleyeyim size, kalıplaşmış cümleler var işte. Onları mesela yazıyordum deftere, onları çalışıyordum. Hani kendimi böyle ifade edebilecek cümleler böyle hoşuma giden. Direkt işte ben bu cümleyi kullanabilirim gerçekte de böyle gittiğim zaman bu cümle işime yarar dediğim cümleleri yazıyordum. Ama Memo'da sıfır İngilizce vardı yani. Hiç böyle hiç yok diyebileceğimiz bir seviyedeydi. O seviyeden geldi. Şu an gerçekten çok güzel bir İngilizcesi var ve adam zaten müdür oldu yani öyle söyleyeyim size.
Hi bye'dan
Aynen. Hi bye bye.
<laughs> şimdi İngilizceye geçtik yani şu an.
Aynen. Bu şekilde oluyor. Kiralar, konaklamalar işte dediğimiz gibi daha önce de bahsettiğimiz gibi ya Dublin'le aralarında hani önceden çok fazla oynuyordu da şu an işte bir arkadaşla konuşuyoruz mesela. Şimdi Dublin'de Ev kiralıyordu. İşte arada dedi çok fazla bir fiyat oynamıyor Cork'a baktığım zaman. 100 euro falan oynuyor ama baba Dublin ne ya, siz orada nasıl yaşıyorsunuz Allah aşkına Dublin'de yaşayanlar? Zombi şehri ya. Gittik kafayı yedik ha, değil mi?
Aynen.
Her tarafta uyuşturucu içenler, evsizler böyle ne bileyim çok sıkıntılı ya. Orada kavga ediyor. O ışıktan geçerken adam birayı havaya atıyor, fırlatıyor yere, arabaya falan böyle. Dedik biz nereye geldik? Cork'un gözünü seveyim falan. Gidince yere öpeceğim gerçekten ya. Bir de çok fazla Türk yok mesela. Çok fazla Türk'le falan karşılaştık. Ne bileyim insanlar sanki böyle Dublin'de biraz daha işte başkent olduğu için çok karışık böyle, biraz daha bilinçsiz böyle. Her taraftan insan var böyle. Ne bileyim. Yani en çok gördüğüm şeylerden biri evsizlerdi, ikincisi de çingenelerdi yani. Bu Romanyalı çingeneler falan çok fazla vardı. Ne bileyim çok fazla aşırı derecede ya, böyle anlatılmaz. Gidince kendiniz böyle inşallah görürsünüz gözünüzde. Anlatmakla olmuyor yani.
Aynen. Kaldırımda çadır kuran mı dersin? Sokakta balli çeken mi dersin? <laughs> Hepsi var yani.
Biz şimdi Belfast'e gittik. Belfast gerçekten bilmiyorum bize mi artık öyle geliyor. İkidir gidiyoruz. Belfast'te aşık olduk yani. Belfast'te aşığız, öyle söyleyeyim size. Gerçekten çok başka bir dünya böyle. Bir kere çok zenginler, bize öyle geldi. Çünkü yani hep sıfır araba, son model hepsi de yani böyle. Kendi aramızda konuştuk. Burada zenginler nasıl bir arabaya biniyor acaba? Çünkü hepsi lükstü yani. Lüksün lüksüne binmek lazım orada. Onun haricinde işte Dublin'deki gibi böyle çok fazla şey görmedik. Evsiz böyle ne bileyim kavga gürültü çok görmedik yani Belfast'te. Daha böyle derli topluydu, düzenliydi. Derli toplu daha düzenliydi böyle işte gençler işte bu ergen dediğimiz tayfa biraz daha böyle nasıl diyeyim böyle daha sakindi yani. Dublin'de falan böyle bakıyorsun ya böyle ne bileyim bir değişikler, çete gibi dolaşıyorlar, oraya vuruyor, bu burayı tekmeliyor falan.
Suyu versene arkamdan. Burada içeride. Şey yapıp şey yap.
Yani agalar sıfır İngilizceyle gelip müdür de olunabiliyor.
Kanki ama iş bulamayıp da giden de var yani baktığında.
He, bizim bir arkadaş vardı mesela. İzliyor, sonra selam olsun buradan. Çocuk burada Türklerle anlaşmış işte. Restoran sahibiydi Türkler. Çocuk saatlik 5 euroyu çalışıyordu mesela. Gittiği yerde bayağı uzaktı. Git gel otobüse zaten 20 euro falan veriyordu yani. Çocuğun aldığı direkt kafadan 4 saat otobüs parası falan oluyordu yani. Böyle böyle şeyler de var yani. Mesela dayanamadı gitti yani, dedi yok dedi olmuyor. Kimisi geliyor iş bulamıyor. Kimisi geliyor ev bulamıyor. Gidiyor dönüyor. Ne bileyim çok az parayla geliyor. Para bitiyor. <clears throat> Biz biraz o konuda biraz şanslıydık yani. İşte bu daha önce söyledim bilmiyorum da bu Memo'nun kaldığı evdeki kadın beni çağırmıştı işte. Ben böyle bir yurt gibi bir yerde kalıyordum, iki katlı işte. İki kişi kalıyorduk biz odada. İşte her katta tuvalet ve mutfak falan vardı.
Güzeldi böyle. Benim kaldığım oda arkadaşım da İtalyandı. Hala konuşuyoruz. Orada kalıyordum. Beni çağırdı dedi. Gel dedi, burada kal dedi. Ondan sonra ben dedim işte böyle böyle iş arıyorum, bulamadım falan. Dedi ki işte iş bulana kadar bana dedi, ben senden kira istemiyorum. Gel burada kal kendi evin gibi. Daha sonra dedi işte sakın dedi para vermiyorum diye de yemek yememezlik yapma dedi. Bak dedi, dolap orada, ben zaten pişiriyorum. İstiyorsan gelirsin benimle birlikte yersin. Ben pişiriyorum zaten, seni çağırırım, hani çağırıyorum. İstersen de dedi, yok ben yemeyeceğim dersen de dolap orada, ne pişirmek istiyorsan dedi. Bak gel, ben her şeyi böyle gösterdi. Bak burada tabak var, burada bıçaklar, burada işte burada sebzeler var, burada ne bileyim pilavlar, makarnalar var. Böyle hepsini tek tek gösterdi bana. Ne yapmak istiyorsan yap dedi, yani ev senin dedi. O yönden çok iyiydi gerçekten, burada bize çok yardımcı oldu işte. İş konusunda da çok yardımcı oldu. Memo ile birlikte bu çalıştığımız yere gitmişlerdi. <clears throat> Bizim için şey demişti, bunlar benim çocuklarım işte, iş arıyorlar falan diye.
Referans oldu.
Aynen, bize referans oldu. Ben de konuşuyor.
Kanki. Ne diyeyim bilmiyorum ki.
Konaklama fiyatları ne? Böyle bir ortalama bir fiyat verecek olsan ne verirsin mesela?
Yani 500 falan. 500'e falan güzel bir yerde kalınabilir ama böyle Brezilyalılar gibi yine 5-6 kişi toplanıp 300'e de kalırsın, 200'e de kalırsın. Kemal abi 150'ye kalıyordu baktığında. Ama 5 kişi kalıyorlardı. Biz rahatız. Yani biraz daha fiyat daha yüksek ama yani ortalama 500 derim ben.
Yani çalışıyorsanız 100-200 fazla verin, kafanız rahat olsun. Ne bileyim, gidip de Türklerle kalıyorsanız da şey oluyor. Bir zaman sonra İngilizce konuşamıyorsun. Bu yüzden böyle şey yapıyorsun. Ulan ben buraya İngilizce öğrenmeye geldim. Burada Türkçe muhabbet ediyoruz. Ama bizim öyle bir şeyimiz yok falan mesela. Evde iki tane İrlandalı çocuk var. İster istemez İngilizceye dönüyorsun. Sonra Türkçe konuşuyoruz bazen. İşte değişiyor yani. Biz o konuda pek artık takmıyoruz yani.
Kanki Türkler Türkler diyoruz da bak çok güzel Türkler var burada, çok iyi insanlar var, hepsi yardımcı oluyor falan ama işte İngilizce öğrenmeye geliyorsan biraz mesafe koymak gerekiyor. Biz geldiğimizde bile ilk başta ayrı ayrı evlere gitmemizin sebebi buydu. Şirket aynı evi vermişti. Sırf İngilizce öğrenmek için aynı yere vermeyin dedik, yani değiştirin dedik. Biz daha sonra beraber kalmaya başladık.